Merhaba, hoş geldiniz.
Hacettepe Üniversitesi Makine Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. İşin içinde üretim süreci varsa o ortamda, o fabrikada, o işletmede biz oluyoruz. Otomobillere karşı ilgisi olan insanlar otomotiv mühendisi ya da makine mühendisi olmamalı. Çünkü işin içine girdikten sonra arabalardan nefret ediyor insanlar. 2008 yılında kurulmuş bir topluluğuz. Yani bu alanda gerçekten projelerle olsun, etkinliklerle olsun gayet büyük, etkin, adından da söz ettiren bir topluluğuz. Hacettepe bildiğiniz üzere bir kampüs üniversitesi. Çok güzel ve çok büyük bir kampüsümüz var. Kotek etkinliğimizden sonra biraz da kariyerden uzaklaşıp daha eğlenceli yönlere kayalım diyerek bir kırmızı halı etkinlik serisi başlattık. Bu sene toplam 20'nin üzerinde etkinlik yaptık. Organizasyonunda yer aldığımız okul etkinliklerinin haricinde. Alanında kendisini kanıtlamış, ün yapmış, belli başarılar elde etmiş müzisyenler, içerik üreticileri, oyuncular, bu tarz insanları ağırladık. Üniversite TV oluşumunu gerçekten çok beğeniyorum ve destekliyorum.
Üniversitelerin Sesi, öğrencilerin kanalı Üniversite TV'den herkese merhaba. Bugün Hacettepe Üniversitesi Otomotiv Topluluğu bizlerle. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Siz nasılsınız?
Biz deyiz, çok teşekkür ederiz. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Rana Hanım, sizden başlayabilir miyiz?
Herkese merhabalar. Öncelikle ben Rana Önem, Nükleer Enerji Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Hacettepe'de okuyorum.
Teşekkür ederim. Can Bey, söz sizde.
Merhabalar, ben de Canberk Çetin. Hacettepe Üniversitesi Makine Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Peki Can Bey, sizinle devam etmek istiyorum. Bölümünüz hakkında biraz bilgi verir misiniz bize?
Yani bölümüm aslında çok geniş kapsamlı bir bölüm. Yani işin içinde üretim bir süreç varsa, üretim süreci varsa o ortamda, o fabrikada, o işletmede biz oluyoruz. Hani genel olarak böyle bahsedebilirim kısaca. Yani bu şekilde.
Teşekkür ederim. Peki Rana Hanım, siz?
Nükleer enerji mühendisi aslında pek bilinmese de yani çok önemli bir bölüm. Hacettepe'de de yaklaşık yani 70'li yıllardan beri aslında var olan bir bölüm. Şu anda hala devam ediyor eğitim tabii ki. İsminden de anlaşılacağı üzerine nükleer enerji üzerine bir bölüm. Nükleer reaktörlerde çalışabilen mühendisleri yetiştirebilen bir bölüm. Aslında zor bir bölüm. Ya makine mühendisliğiyle de çok benziyor zaten.
Teşekkür ederim. Peki bölümünüz hakkında yanlış bilinen ya da karıştırılan bir alan var mı? Bizimle paylaşmak ister misiniz? Rana Hanım, sizden devam edebilir miyiz?
Şunu anlatmak istiyorum. Ben bölüme girerken internette tabii ki araştırma yaptım ve bana kolay dedi herkes. Yani kolay bir bölüm bitirilir işte ama geldiğimde öyle olmadığını gördüm. Tabii ki hiçbir mühendislik kolay değil. Yani zor bir bölüm ama bizim bölüm biraz daha zormuş. Tabii öbür yanda bir de nükleer enerjinin çok kötü olduğunu savunan bir taraf var. Tabii ki onların da haklı yönleri var. Ama sonuçta enerji ihtiyacımızı karşılamak istiyorsak nükleer enerjiye ihtiyacımız var. Zaten biz de bu yüzden eğitim görüyoruz. Ülkemizde nükleer enerjiyi yaygınlaştırmak ve enerji ihtiyacımızı daha iyi karşılayabilmek için.
Teşekkür ederim. Peki Can Bey siz?
Yani ben açıkçası bölümümün aslında Hacettepe Üniversitesi Makine Mühendisliği, Otomotiv Mühendisliğinden dönen isim değişikliği olan bir bölüm. Yani o kısma yönelen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Yani genelde otomobillere, arabalara karşı ilgisi olan arkadaşlar geliyor buraya ama şunu söyleyebilirim. Yani otomobillere karşı ilgisi olan insanlar otomotiv mühendisi ya da makine mühendisi olmamalı. Çünkü işin içine girdikten sonra arabalardan nefret ediyor insanlar. Otomobillerden nefret ediyor. İşin mühendislik kısmında çok daha farklı bir dünya var. Bunu söyleyebilirim ben de.
Teşekkür ederim. Peki Ankara'da yaşamak, Ankara'da öğrenci olmak, Hacettepe'de okumak nasıl bir duygu? Can Bey, sizden devam edebilir miyiz?
Yani Hacettepe bildiğiniz üzere bir kampüs üniversitesi. Çok güzel ve çok büyük bir kampüsümüz var. Yani kampüsün içindeki konaklama imkanlarından yararlanıyorsanız, bunları kullanıyorsanız çok güzel bir üniversite. Çünkü her şey, ihtiyacınız olan her şey zaten kampüsün içinde var. Kampüsün dışına çıkmadan aslında çok Ankara'da yaşıyormuş gibi değil de daha çok Hacettepe kampüsünde yaşıyormuş gibi hissediyorsunuz. Doğasıyla, yaşamıyla, ortamıyla çok güzel bir üniversitemiz var. Bu konuda şanslıyız açıkçası.
Teşekkür ederim. Peki Rana Hanım siz?
Ankara hakkında öncelikle çok özlediğimi söylemek istiyorum. Ben şu an Adana'da yaşıyorum. Ankara'ya ilk gittiğimde tabii ki soğuğu bir insanı şok ediyor yani. O -4 derece, -10 derecelere falan iniyor. Soğuğunu çok sevmiştim ben. Çünkü Adana çok sıcak, tam aksi Ankara bayağı soğuk bir şehir. Ya tam da öğrenci şehri aslında. Çünkü metro her yere gidiyor. Kolayca ulaşım yapabiliyorsunuz. Yani ulaşım zor değil. Bizim okulumuza ulaşım bir tık zor olabilir tabii. Beytepe, yani Ankara'nın dışı oluyor. Hacettepe Üniversitesi hakkında ne söyleyebilirim? Köklü bir üniversite. Aslında herkesin söylediği bu. Uzun süredir var olan bir üniversite. Kampüsü zaten Canberk de söyledi. Mükemmel bir kampüsü var Beytepe'de. Biz mesela bir uçtan bir uca yürürken yani neredeyse bir yarım saat, bir saat alıyor. Yani yürüyerek gidiyorsunuz, böyle ormanın içinde yürüyüş yapıyor gibisiniz. Zaten soğuk sabahlar, o karlı günler efsane oluyor. Kayabiliyorsunuz filan. Ya Beytepe'yi çok özledik. Umarım en kısa zamanda da oraya dönebiliriz.
Umarım. Biraz topluluğunuzdan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu topluluğunuz hakkında bilgi edinmek istiyorum. Rana Hanım, sizden başlayalım. Topluluğunuzun kuruluş aşamasını bize anlatır mısınız?
Hacettepe Otomotiv Topluluğu 2008 yılında kuruldu. Otomotiv ve makine mühendisleri tarafından. Yani aslında bayağıdır yine var olan bir topluluk. Birçok etkinliği var. Birazdan onlardan da bahsederiz. Biz de onu devam ettiriyoruz şu an. Hatta bir araba üretmişlikleri bile var Hacettepe Otomotiv Topluluğu'nun. Belki Canberk daha ayrıntılı anlatır onu. Yani çok güzel bir topluluğuz. İsmimiz otomotiv olmasına rağmen birçok alanda birazdan dediğim gibi anlatacağız. Etkinlik gösteren bir topluluğuz. Yani bilim alanında da, teknoloji alanında da ya ismine aldanmasınlar.
Çok teşekkür ederim. Peki Can Bey, sizin eklemek istedikleriniz var mı?
Rana'nın da bahsettiği gibi işte 2008 yılında kurulmuş bir topluluğuz. Yani bu alanda gerçekten projelerle olsun, etkinliklerle olsun gayet büyük, etkin, adından da söz ettiren bir topluluğuz. Bunu ekleyebilirim ben.
O zaman izleyicilerimizi pek bekletmeden hemen etkinliklerimize geçelim. Can Bey, sizden devam edelim.
Tabii ki. Yani bu sene toplam 20'nin üzerinde etkinlik yaptık. Organizasyonunda yer aldığımız okul etkinliklerinin haricinde. Son etkinliğimizi de 16 Mayıs tarihinde son yaptık ve topluluk özelindeki etkinliklerimizi bitirdik. Şu anda da organizasyonunda yer aldığımız Hacettepe Kariyer Günleri devam etmekte, hatta 28 Mayıs'a kadar da sürecek. Bunun dışında sene boyunca zaten bir sürü çeşitli etkinlikler yaptık.
Yani yapabildiğimiz bütün alanlara, değebildiğimiz bütün alanlara değmeye çalıştık. Çünkü topluluk olarak üyelerimiz çok farklılık gösteriyor. Farklı alanlardan, farklı bölümlerden bir sürü üyemiz olduğu için hepsine fayda sağlayacak bir sürü etkinlik yapmaya çalıştık.
Teşekkür ederim. Peki Rana Hanım, siz devam eder misiniz?
Şöyle, tabii ki aslında biraz belki uzun da konuşabilirim. Ara ara Canberk'e de lafı atarım ben. Döneme biz şimdi pandemi dönemi girdiği zaman yani bize yaradı diyebilirim. Bizim topluluğumuza. Evet, yönetim kurulu birbiriyle görüşemedi yüz yüze. Üyelerimizle görüşemedik. Ama birçok etkinlik yaptık. Yeni etkinlik serileri çıkardık. Mesela ilk olarak Kasım ayında Hoto Zirve gerçekleştirdik. Nedir bu Hoto Zirve? İsmimizden de anlaşılacağı üzere otomotiv sanayisinde dev şirketleri ağırladık. İşte Toyota, MAN, Tofaş, Anadolu Isuzu gibi birçok şirketle üst düzey yöneticilerle gerçekleştirdiğimiz bir etkinlik oldu Hoto Zirve. Daha sonrasında bilim söyleşileri etkinliğimiz ile devam ettik. Bu bilim söyleşileri etkinliğinde Sayın Profesör Doktor Ercüment Ovalı'yı ağırladık. Ercüment Ovalı'nın da moderatörlüğünü de Simge Fıstıkoğlu yapmıştı etkinlikte. Çok güzel bir etkinlik oldu. Ercüment Bey aşı çalışmalarından bahsetti. Tabii daha sonra devam ettik. Yeni bir etkinlik serisi daha çıkardık. Hotek ismi. İsminden de anlaşılacağı üzere bu arada şunu söylemek istiyorum. Bizim topluluğumuzun kısaltılmışı HOT. Biz hep kendimize Hacettepe Otomotiv Topluluğu'nun baş harflerini alarak HOT diyoruz. Bu yüzden de HOT ile TEK'i birleştirip HOTEK isimli bir etkinlik yaptık. Burada da Huawei, TürkSat gibi ünlü şirketleri ağırladık ve teknolojik gelişmelerden bahsettiler. Bunun devamını Canberk yapsın çünkü ben durmayacağım. <laughs>
Evet, Hotek etkinliğimizden Evet, Hotek etkinliğimizden sonra biraz da kariyerden uzaklaşıp daha eğlenceli yönlere kayalım diyerek bir kırmızı halı etkinlik serisi başlattık.
Can Bey, söz sizde.
Bu kırmızı halı etkinliğimiz açıkçası şu şekilde. Alanında kendisini kanıtlamış, ün yapmış, belli başarılar elde etmiş müzisyenler, içerik üreticileri, oyuncular, bu tarz insanları ağırladık etkinliğimizde ve yaklaşık 10-12 tane bu şekilde kırmızı halı etkinliği yaptık. Bu serimizi başlattık ve burada gerçekten çok güzel tepkiler aldık. Bu etkinliğimiz için gerçekten ayrı bir mutluyuz. Bundan sonra da Kariyer Zone etkinliğimizi gerçekleştirdik. Kariyer Zone etkinliğimiz de şu şekilde. Daha insan kaynakları tarafında çalışan meslektaşları ağırladık. Yani Etkinliğimizde daha staj günlerinin başlarında, staj başvuruları başlarken gerçekleştirdik ve Mercedes-Benz, Türk Hava Yolları, Abdi İbrahim vesaire bir sürü büyük firmayı ağırladık bu etkinliğimizde ve gerçekten büyük katılımcı kitlelerine ulaştık. Daha sonrasında istersen Rana sen devam et.
Daha sonrasında geçtiğimiz Mart ayında aslında mükemmel bir etkinliğe imza attık. Niye mükemmel diyorum? Çünkü yaklaşık 3000'e yakın kayıt aldık ve etkinliğin anlık izleyici sayısı da 1000'e yakındı. Yani 950'leri zorladık. Savunma sanayi söyleşileri. Aslında Hacettepe Otomotiv Topluluğu deyince direkt akla gelen etkinliklerden bir tanesidir bu. Adından da anladığınız üzere büyük savunma sanayi şirketlerini ağırladık. Bu etkinlikte 12 tane oturumumuz vardı. 3 gün boyunca sürdü. Aselsan, Roketsan, FNSS, TUSAŞ, STM, Savunma Sanayi Başkanlığı, bunlardan gelen yöneticileri ağırladık ve etkinliğimizi bir platform üstünden yaptık. Kişiler gelip birebir sorularını sorabildiler. İnsan kaynaklarına ya da işte dediğim gibi yöneticilere. Bu yönden çok başarılı bir etkinlik oldu. Bir de Savunma Sanayi Başkanlığı bir workshop yaptı. Kişilerin kendini geliştirebilmesi için o alanda. Bir de FNSS'te mülakat simülasyonu yaptı. Dediğim gibi çok güzel bir etkinlik oldu. Yani biz de kendimizi böyle salonda gibi hissettik. Normalde 2019 Aralık ayında yaptığımız Beytepe'de olmuştu tabii ki. O etkinlik de çok güzeldi. Yani bu Mart ayında yaptığımızda da böyle kendimiz sanki birlikteymişiz gibi, salondaymışız gibi hissettik. Herkes birbirine bir şey söylüyor. İşte sen oraya koş, sen bekleme odasına git. Öyle güzel bir etkinlik geçirdik. Kırmızı Halı'da da Canberk bahsetti zaten. Ağırladığımız isimler Cemil Demirbakan, Engin Hepileri, Cem Anıl Kenar ve en son Melis Fis'i çağırmıştık. Belki biliyorsunuzdur. Şarkılarıyla aynen öyle çok başarılı bir insan. Onunla da çok güzel bir etkinlik geçirdik. Hepsi bu arada Instagram adresimizde de var. Gidip izleyebilirler merak edenler. Yani biz çok eğlendik çünkü Kırmızı Halı'nın hazırlık aşaması da çok güzeldi. Üyelerimiz vardı. Üyelerimize işte sorularını sormalarını istiyorduk bu hafta mesela konuk kim? Melis Fis. İşte sorularını, sonra o soruları birlikte derliyoruz. Birlikte Instagram'da çalışma yapıyoruz. Yani pandemi olmasına rağmen bizim iletişimimiz hem yönetim kurulu arasında hem üyelerle yönetim kurulu arasında çok güçlüydü diyebilirim. Bir de son bir etkinliğimiz var. Ondan da Canberk bahsetsin.
Tabii ki bu sene topluluk özelinde kapanış etkinliğimiz olarak tabir ettiğimiz mühendislik ve motor sporları etkinliğini gerçekleştirdik 16 Mayıs tarihinde. Son etkinliğimiz de bu oldu. Bu etkinliğimizde de açıkçası biraz daha Formula 1 sezonu başlamışken bu tarafa yönelelim istedik. AlphaTauri'den, McLaren'den mühendisleri ağırladık. Bunun yanında ilk Türk test F1 pilotu Jason Tahincioğlu'nu ağırladık. İlk kadın ralli şampiyonu Burcu Burkut Erenkul'u ağırladık. Bu şekilde çok güzel bir etkinlik ortaya koyduk. Yine katılımcı sayısı olarak yine çok tatmin edici bir etkinlikti. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. Kariyer günlerinden bahsetmiştiniz. Bu konuyu bana biraz açar mısınız?
Evet.
Amacı nedir, neler yapılıyor orada Can Bey?
Şöyle bahsedeyim. Okulumuzun önde gelen toplulukları olarak iki tane büyük etkinliğimiz var. Okul adına yaptığımız. Hacettepe Üniversitesi Kariyer Fuarı ve Kariyer Günleri etkinlikleri ve bunun yanında da Hacettepe Üniversitesi Kristal Geyik Ödülleri etkinliklerimiz var. Kariyer Fuarı tarafından ben bahsedeyim. Kariyer Fuarı Hacettepe Üniversitesi'nin önde gelen 10 büyük topluluğu ve Hacettepe Üniversitesi Kariyer Merkezi ortaklaşasıyla gerçekleşen bir etkinlik. Hatta şu anda da Kariyer Günleri etkinliğimiz devam etmekte. Bu etkinliğimizde açıkçası insanların, öğrenci arkadaşlarımızın kariyer yönelimlerini şekillendirmek olsun, şirketler ve sektör hakkında bilgilendirmeler olsun. Bu tarz konulara değinmeye çalışıyoruz. Şu anda devam eden Kariyer Günleri etkinliğimizde aynı anda iki oturum birden ilerliyor. Bu haftaki etkinliğimizde yine toplam 93 tane farklı sektörden bir sürü şirketi ağırlıyoruz. Kristal Geyik tarafından da biraz Rana bahsettiniz isterseniz.
Kristal Geyik ödüllerinde de tabii ki her ödül törenlerinde olduğu gibi bazı alanlar belirleniyor. Biz de oylarımızı verdik. Şu an aslında ödüller de dağıtıldı sanırım. Gerçekleşecek Kristal Geyik ödülleri de. Çok yakında bekliyoruz onu da.
Evet.
Teşekkür ederim. Rana Hanım, araba üretiminden bahsetmiştiniz. Can Bey anlatacak demiştiniz. Girişi sizden alalım. Can Bey'e topu verelim.
Evet, otomotiv mühendislerinin aslında bir efsanesi, yenisinin de yapılmasını umuyoruz. Bir araba üretilmiş, tabii ki tasarlanmış. Tam buraya gelmişken aslında HOT hakkında bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu sene bizim HOT bünyesine, yani Hacettepe Otomotiv Topluluğu bünyesine roket takımı da kuruldu. İki tane roket takımımız var, Orion ve Deer Roket. Onlar da ön tasarım raporlarını teslim ettiler. İkinci raporlarını da hatta teslim ettiler. Şimdi sonuçlarını bekliyorlar. Buradan onlara da başarılar diliyoruz tabii ki.
Başarılar.
Ben devam edeyim isterseniz araba konu.
Araba üretimi. Evet.
Evet. Araba üretimi şu şekilde şekillendi. Topluluğumuzun talebi üzerine okuldaki otomotiv mühendisliği hocalarımızın desteğiyle 2013-2014 yılları arasında böyle bir projeye girişildi. Proje teorik olarak her şey çok yolunda gidiyordu. Arabayı prototipini gerçekleştirdik. Prototipi hala şu anda Hacettepe Üniversitesi'nin otomotiv mühendisliği binasının laboratuvar kısmında hangarda duruyor. O aracı da görmenizi tavsiye ederim. Ancak bu aracı maalesef çeşitli nedenlerden dolayı tamamlayamadık. Bunun üstüne tekrar çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Elektrikli bir araçtı. A sınıfı dediğimiz küçük şehir içi arabası sınıfında bir araçtı. Yani şu an açıkçası bu araç da aslında normalde çalışır, prototipi de çalışır vaziyetteydi ama şu an tabii üstünden çok yıllar geçmiş olmasından ötürü arabamız şu an çalışır vaziyette değil. Ama bu projeler üzerine tekrar çalışmak istiyoruz yani.
Teşekkür ederim. Aslında izlemediğim fakat az çok hakkında bilgi edindiğim bir film geldi aklıma, arabayı tamamlayamamış olmanız. Siz de bilirsiniz Devrim filmini. Belki izlemişsinizdir diye söylüyorum.
Evet.
Aklıma getirdi. YouTube ve Instagram hesaplarınızdan bahsetmiştiniz. İsmini vermek ister misiniz burada?
Evet, otomotiv topluluğu.
Tabii. Evet.
Bu şekilde.
Instagram'da otomotiv, evet direkt Instagram'da otomotiv topluluğu, YouTube'da da Hacettepe Otomotiv Topluluğu diye aratırsanız direkt çıkacağız zaten. Bu şekilde sosyal.
Ve hatta bir şey de eklemek istiyorum. Savunma Sanayi Söyleşileri etkinliğimizin Instagram hesabı ayrı da var. Yani burada merak edenler ya ne yapmışlar acaba diye merak edenler olursa Savunma Sanayi Söyleşileri diye Instagram hesabında takibi alabilirler. YouTube kanalımızda da bu bahsettiğim etkinliklerin kayıtları var. İzleyebilirler buradan merak edenler varsa.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istedikleriniz var mı?
Biraz da topluluğumuzun birimlerinden bahsedebiliriz. Mesela benim şu an panel ve konferans birimi yazıyor.
Tabii ki.
Ne demek bu diye merak edenler olabilir. Panel ve konferans birimi, yani adı üstünde otomotiv topluluğunun salon etkinliklerinden sorumludur. Az önce bahsettiğim gibi. Yani üst düzey yöneticileri, mühendisleri konuşmalara çağırıyoruz tabii ki. Kendi tecrübelerini öğrencileriyle paylaşıyorlar. Biz bunları ayarlıyoruz aslında. Bir de ben sosyal birimden de bahsedeyim. Sosyal birimimiz var bir de. O da Tabii ki pandemi olmasaydı bu sene sosyal birim çok yoğun olacaktı aslında. Çünkü teknik gezilerimiz oluyor. İşte MAN, Nurol Makina gibi büyük şirketlere teknik geziler düzenliyor sosyal birim. Bir de tabii ki olmazsa olmazımız mangalımız oluyor. Sosyal birim onları da düzenliyor, çok <laughs> sağ olsunlar. Canberk de kendi biriminden bahsedebilir isterse.
Tabii ki.
Evet.
Ben de sergi ve gösteri birimi koordinatörüyüm. Sergi ve gösteri birimi topluluğumuzun kampüs içindeki açık alan etkinliklerinden sorumlu. Maalesef bu sene pandemi dolayısıyla yapamadığımız etkinliklerimiz var. Benim birimim maalesef bu sene etkinlik çıkaramadık. Etkinliklerimizi de aslında geçen senelerde yapmıştık. Gelecek senelerde de yapmayı planladığımız etkinlikler. Aslında topluluğumuzun kimlik etkinliği olan Photoshop'u düzenleyen birimim ben de. Photoshop'u biraz açmam gerekirse bu sene gerçekleştiremedik ama topluluk olarak Sıhhiye kampüsümüzde gerçekleştirdiğimiz klasik araç sergisi bir şenlik havasına geçen bir etkinliğimiz. Çok severek ve yüksek katılımcılara ulaştığımız bir etkinliğimiz. Bunun dışında reklam iletişim birimimiz var. Reklam iletişim birimimizde topluluğumuzun yeni gelen üyeleriyle iletişime geçeni, topluluğumuzun etkinliklerinin tanıtımını, afişlerini hazırlayan birimimiz. Ve son birimimiz olarak da sponsorluk finans birimimiz var. Takdir edersiniz ki etkinliklerimizin ya da topluluğumuzun belli giderleri oluyor ya da etkinliklerimizde ürün çekilişleri yapmak istiyoruz. Bu kısımlarla da sponsorluk ve finans birimimiz ilgileniyor.
Teşekkür ederim. Üniversiteniz size destek sağlıyor mu?
Üniversitemiz elinden geldiğince bize destek sağlamaya çalışıyor. Etkinliklerimizde salon, tabii ki online süreçten bahsetmiyorum, yüz yüze süreçten bahsediyorum. Üniversitemizin salonlarını kullanabiliyoruz. Yine etkinlik anında bize çeşitli ürünler vererek destek sağlıyorlar. Üniversite imkanlarından kullanmamıza izin veriyorlar. Yani bu şekilde bir destekleri oluyor.
Çok teşekkür ederim. Peki bizleri izleyen öğrencilere önerileriniz nelerdir? Rana Hanım, sizden başlayalım.
Bizi izleyen öğrencilere öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben de bir öğrenciyim şu an. Mutlaka bir topluluğa katılmamız gerekiyor. Çünkü bir toplulukta kendimizi ifade etmeyi öğreniyoruz. Farklı insanlarla bir arada çalışmayı öğreniyoruz. Fikirlerimize saygı duymayı öğreniyoruz. Yani biz ara sıra tabii ki oluyor, fikir ayrılığı yaşıyoruz. Gerçek hayatımızda da öyle, çalışan hayatında da böyle. Ne yapıyoruz? Birbirimizin fikirlerine saygı duyuyoruz ve ortak bir paydada buluşmaya çalışıyoruz. Aslında üniversite toplulukları insanları iş hayatına hazırlıyor. Bu yüzden çok önemli.
Yani ben şunu söylemek istiyorum. Evet, ders çalışmamız gerekiyor. Çok önemli. Geleceğimizi yaratıyoruz. Ama mutlaka bir öğrenci topluluğuna da girmemiz gerekiyor bence.
Teşekkür ederim. Peki Can Bey siz?
Ben de şunu söylemek istiyorum. Özellikle üniversitede okuyan arkadaşlarıma. Üniversite okumak artık sürekli ders çalışayım, yüksek not ortalaması yapayım, iyi bir işe gireyim durumundan çıktı. Çünkü şirketler artık sadece yüksek not ortalaması aramıyor. Sosyal yaşamınıza, sosyal kimliğinize, network'ünüze ve çeşitli alanlarda kendinizi daha çok geliştirmenize bağlı artık iyi bir iş sahibi olmak, iyi bir kariyer sahibi olmak. Yani bu konuda üniversitede gerçekten sadece ders çalışıp sınavlardan yüksek not alan öğrenciler olmayın. Çeşitli sosyal aktiviteler, sosyal sorumluluk projeleri, topluluklar olsun, proje takımları olsun bu tarz oluşumların içinde yer almasını tavsiye ediyorum üniversite arkadaşlarıma.
Teşekkür ederim. Siz de bildiğiniz gibi bizim meşhur bir sorumuz var. Şimdi o soruyu soracağım sizlere. Üniversite TV hakkında ne düşünüyorsunuz? Rana Hanım sizden başlayabiliriz.
Ben
Tamam, ben başlayayım. Öncelikle bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Öğrenci topluluklarının yani ve de öğrencilerin kendini ifade edebilmesi çok önemli. Siz de buna yardımcı oluyorsunuz. Bu yüzden aslında önemli bir iş yapıyorsunuz. Burada zaman harcıyorsunuz. Mesela şu anda bizi izleyenler, az önce öğrenci topluluklarına mesela katılın dedim. Bizi araştırıyorlar, sizi araştırıyorlar, sizin başka yayınlarınızı da izliyorlar ve belki de hani kendi kariyerlerini de çiziyorlar böylelikle, ne yapmalıyım, ne yapsam diye. Siz bu konuda çok yardımcı oluyorsunuz. Bence böyle bir kanalın olması, öğrencilerin kendini ifade edebileceği çok yararlı oluyor öğrenciler için.
Teşekkür ederim. Can Bey söz sizde.
ben de evet ben devam edeyim isterseniz. Öncelikle ben de Rana gibi bizi buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Üniversite TV oluşumunu gerçekten çok beğeniyorum ve destekliyorum açıkçası. Toplulukları çünkü dışarıdan bakınca çoğu insan üniversitede bir oluşum ve sadece sosyal alanda çalışan insanlar olarak görüyor. Ve böyle bir program yaptığınız için kendimizi ifade etme fırsatı veriyorsunuz bize. Yani bu olaydan dolayı gerçekten Üniversite TV oluşumunu severek takip ediyoruz. Bu şekilde.
Bizler de çok teşekkür ederiz. Değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için başarılarınızın devamını dileriz. İzninizle yayınımı sonlandırıyorum. Üniversite TV'den herkese mutlu günler dilerim.